Airfryer'ın yiyecekleri nasıl bu kadar hızlı ve çıtır pişirdiğini biliyor musunuz? Temel mantık, yiyeceğin etrafında çok hızlı dönen sıcak havadır. Cihazın içindeki rezistans havayı ısıtır, güçlü fan ise bu havayı yüksek hızla dolaştırır. Bu sayede yiyeceğin yüzeyi sürekli sıcak hava akımına maruz kalır ve dış kısmında tıpkı yağda kızartma gibi bir kahverleşme tabakası oluşur. Bu kahverleşme Maillard reaksiyonu adı verilen kimyasal bir süreçle gerçekleşir. Airfryer içindeki hava akımı konveksiyon ısı transferi yöntemiyle yiyeceğin yüzeyindeki nemi hızlı şekilde uzaklaştırır ve dış tabakanın daha çabuk sertleşmesini sağlar. Yüksek hızda dönen bu hava aynı zamanda türbülans etkisi oluşturur ve sıcaklığın yüzeye eşit dağılmasını sağlayarak kızarmayı homojen hale getirir. Yağ kullanılmasa bile yüzeyde oluşan bu reaksiyon yiyeceğe hem renk hem de çıtırlık verir. Cihazın kapalı haznesi ısının kaçmasını engeller, böylece işlem hızlı ve enerji verimli şekilde gerçekleşir. Bu teknoloji, klasik fritözün yağ etkisini sıcak havayla taklit eder ve çok daha hafif bir sonuç üretir.